Erman'ı da bekletmeyelim. Çok fazla bağlantı olacak bugün. E, maç öncesi, maçların ardından arkadaşlarımızı yoğun bir gün bekliyor. Trabzonspor Galatasaray maçı öncesi ki günün sonucu en fazla merakla beklenen maçı şüphesiz Trabzon'da oynanacak. Erman, iki takımla ilgili notlar için seni dinleyelim hadi.
Serkan Yetkin merhabalar. Trabzon'dan Şenol Güneş Spor Kompleksi Medikal Park Stadyumu'ndan iyi yayınlar diliyorum. Evren Göz ve Senat Ok'la birlikte sizlere sezonun ilk dev maçı, kritik maçı Trabzonspor ve Galatasaray arasında bu akşam saat yirmide oynanacak. Ali Palabıyık mücadeleyi yönetecek. Riva'da V A R merkezinde ise Cüneyt Çakır olacak ve bu doksan dakika T R T Radyo bir'den naklen yayınlanacak. Trabzon'da tabi maç yirmide başlayacağı için stat çevresi şu dakika itibariyle sakin ama ilerleyen saatlerde buradaki kalabalığın da bir hayli artmasını bekliyoruz. Trabzonspor bugün kazanırsa on yedi sezon sonra ilk dört haftadan on iki puan çıkarmış olacak. Galatasaray ise Trabzon deplasmanına gelirken üç maçta iki galibiyet ve bir beraberlik elde etti ki iki takım da ilk üç maçında kayıp yaşamadı. Acaba bu seri iki takım adına da farklı şekilde devam edecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Eksikler var hem Trabzonspor'da hem de Galatasaray'da, ondan bahsetmek istiyorum. Trabzonspor'da Djaniny ve Gervinho'nun bu karşılaşmada forma giymesini beklemiyoruz. Galatasaray'da ise sakatlığı bulunan Sacha Boey, Arda Turan, Sofyan Feghouli, Barış Alper Yılmaz ve cezalı olan Marcao'nun da maç kadrosunda olmayacağını ifade edelim. Transferin son gününde kadroya dahil edilen Gustavo Assunção da maç kadrosunda, bunu belirtmiş olalım. Ve geçelim muhtemel kadrolara. Trabzonspor'da ev sahibinde kalede Uğurcan Çakır olacak. Savunmanın sağında Bruno Peres, solda Trondsen, stoperlerse Edgar Ié ve Victor Hugo olacak. Önlerinde bir orta saha üçlüsü Berat, Marek Hamšík ve Bakasetas'tan oluşacak. Sağ kanatta Abdülkadir Ömür, solda Nwakaeme ve en uçta da Cornelius'la gol arayacak Abdullah Avcı'nın öğrencileri. Geçelim Galatasaray'a. Kalede Fernando Muslera var. Savunmanın sağında DeAndre Yedlin, solda Patrick Van Aanholt. Stoperler Luyindama ve Victor Nelsson olacak. Onların önünde Cicaldau ile birlikte Berkan var sağ kanatta. Emre Kılınç sol kanatta. Kerem Aktürkoğlu ortada. Olimpiu Morutan ve en uçta da Halil Dervişoğlu'yla Galatasaray gol arayacak. Trabzon'da Muslera'ya bir parantez açalım. Az önce sevgili Kenan Enner Valencia ile ilgili e, süreci anlatmıştı. Muslera da Uruguay milli takımındaydı ki Ekvador ve Uruguay karşı karşıya geldi. Yaklaşık yirmi saatlik bir uçuş dün on yedi civarında İstanbul'a indi ki Galatasaray kafilesi genelde on altı gibi on beş gibi deplasmanlara e, gidiyor ama Muslera'yı beklemek için takım dün on sekizde hareket etti. Muslera dış hatlardan iç hatlara geçti ve takım kafilesine dahil oldu. Yani hiç antrenmana çıkmadan e, takımla birlikte bugün bu mücadelede kalede olacak Fernando Muslera. Bir notu daha aktaralım. Saat on beş civarında Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas ve Başkan Yardımcısı Rezan Hepözdemir de e, özel bir uçakla Trabzon'a takıma destek için gelecekler ki e, hem Sayın Elmas hem e, Rezan Hepözdemir havalimanına indiğinde e, eğer ki orada şayet bir açıklama olursa da T R T Spor ekranlarından da onu e, ekranlara getirmeyi planlıyoruz diyelim. Trabzon'da Akyazı'da dev maç öncesinde günün ilk yayındaki gelişmeleri de bu şekilde aktaralım. Sözü Serkan Yetkin'e bırakalım.